Ünlü ve bir ikon olmuş karakterlerden ilham alınması artık alışılagelmiş bir durum. Günümüzde süper kahramanların bu kadar ön planda olması da hiç şüphesiz bu durumun nedenlerinden biridir. Ama <laughs> hiç lafı gevelemeye gerek yok. Haklarını kiralama ya da satın alma yoksa ki yok, çakmadır, çalıntıdır, aşırmadır. Bu listede de bizim ünlü ve artık bir ikon olarak gördüğümüz Spider-Man'e yer verdik. Kendisinin ünü sadece bu zamanda değilmiş. Ortaya çıkmasından bu yana içerisinde Türk bir yapımında olduğu birçok film, dizi ve çizgi romanlarda kendisinden esintilere, hatta direkt kendisine rastlamak mümkün.
İşleri bir an önce bitirip buradan gitmeliyiz. Tabii sayın dostumuz...
beş. Türk Spider-Man.
Yüzbaşı Amerika'nın da hesabını göreceğiz.
Örümcek ya da Türk Örümcek Adam olarak bilinen, aynı zamanda Spider-Man'in bir başka biçimi olan bu karakter, Marvel çoklu evreniyle Türk çoklu evreni içinde bulunuyor. Örümcek Adam'ın bu versiyonunda Örümcek adıyla da anılan bu karakter, aslında Türk bir çeteyi yöneten acımasız bir suçludur.
Sersem herif! Şimdiye kadar neden haber vermedin? Yeni mi öğrendin? Canın cehenneme!
La oğlum o kostüm ne la? Güneşte dura dura ağarmış. Bildiğimiz Örümcek Adam'dan kurnazlığı ve gücünün fazla olmasıyla ayrılıyor. Yani mahallemizin kahramanı bir çete yönetiyor. Buradaki daha çok Peter Peker. Bunların yanında da öldüğünde kendisini çoğaltabilme özelliğine sahip. Türk Örümcek Adam oldukça gizemli bir karakter olduğundan, yani sonuçta gerçek ismini bile bilmiyoruz. Bu kendini çoğaltabilme özelliği tam olarak nasıl işliyor pek emin değiliz. Ki tahmin edersiniz ki kimse buna kafa yormamış. Biz de kafa yormaya niyetli falan değiliz. Ayrıca ilginç olan şey ise Spider-Man'in Kaptan Amerika'ya karşı savaşıyor olması. Oğlum aşırıyorsunuz bari birkaç çizgi roman okuyun la, ne alaka oğlum, ne alaka? Muhtemelen Spider-Man'i maskeli görünce kötü adam sandılar, hemen Yeşilçam etkisiyle bir şeyler zırvaladılar. dört. İtalyan Spider-Man. Aslında Avrupa yapımı ve bir parodi olarak çıkartılan yapım. Bu parodi İtalyanların altmışlı ve yetmişli yıllarda yapmış oldukları aksiyon macera filmlerine hitaben yapılmıştır. Evet, tam komediler. Dalga geçilmeyi hak etmişler. İlk olarak iki bin yedi yılında YouTube'da yayınlandı. Bu dizi aslında Türk filmi üç Dev Adam gibi popüler Amerikan süper kahramanlarının kötüye kullanıldığı yabancı filmlere referanstır. Konusuna biraz değinecek olursak, aslında her şey bir partinin ortasında başlıyor. Uzak bir galaksiden gelen asteroid dünyaya düşer ve düştükten sonra Profesör Bernardi tarafından araştırılmak üzere alınır. Araştırmanın sonucunda profesör, asteroidde bulunan bir maddenin yaşayan herhangi bir varlığın klonunu oluşturabileceğini keşfeder. Sonrasında ise profesör, Franco isimli bir adamın klonunu oluşturmaya karar verir. Ve ortaya İtalyan örümcek adam çıkar. Harbi İtalyan ha, bıyıklar falan. Bu ortaya çıkan klon, kilolu, kaba, Keş ve oldukça da güçlü bir süper kahraman. üç. Japon Örümcek Adam. Esasında bir dizi olup sonrasındaysa filmi çıkan bu yapım yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında gösterime girmişti. Ne dönem ama. Bu yapım çakma olmasının aksine temelde üç yıllık bir anlaşmaya sahiptir. Böyle bir hissiyatının olması orijinal Örümcek Adam'ın farklı bir kültüre uyarlanması olabilir. Cidden çakma gibi. Bu yeni Japon kahraman Marvel'daki eşiyle aynı kostümü giyerken sahip olduğu hikayesi ve özel güçleriyle orijinal karakterlerden ayrılmıştır. Örneğin kendi başına savaşmasına ek olarak Leopardon isimli dev bir robot kullanmakta. Hikaye ise Takuyo Yamashiro isimli bir motosiklet yarışçısının havada tanımlanamayan bir uçan cisim görmesiyle başlıyor. Takuyo'nun babası ise bir uzay arkeoloğu olarak yere düşen cismi incelemek üzere yola koyuluyor. Doktor bu uzay gemisini bulmayı başarsa da bulduktan sonra öldürülüyor. Ana karakterimiz Takuya ise babasını takip etmiş ve bu gemide Garia'yı keşfetmiştir. Garia, var olmuş olduğu gezegende hayatta kalan son örümcektir. Hikaye bu şekilde gelişiyor millet ve yetmiş sekiz yılında çıkan film de bu hikayeye bağımlı bir şekilde ilerliyor. Çok absürt sayılmaz ama yine de profesyonel gözükmüyor, değil mi? iki. Black Spider.
Mister Jones. No one likes a crusading reporter. Please, please, not in front of my daughter.
D C Comics'ten bir araklama veya bir dalgayı alma durumu da diyebileceğimiz Black Spider. Karakterin giyim kuşamı bizim Spidey ile oldukça benzer. yetmiş altıda yaratılmış bu karakter acımasız bir katil ve aynı zamanda bir kanunsuz. Genelde uyuşturucu ticaretine odaklanıyor. Bu karakterin ölüm saçan metotları ve isteği masumların ölmesine ya da yaralanmasına yol açıyor ne yazık ki.
I got nothing against you archers. I don't suppose you'd let me finish off Jones and go about my web slinging?
Kendisini kötü biri olarak görmediği zamanlarda da hemen kötülerle bir araya geliyor ve bununla tatmin oluyor. Oldukça vahşi bir karakter ha? Buna ek olarak da kendisi orijinal Örümcek Adam'dan on dört yıl sonra yani bin dokuz yüz yetmiş altıda yaratılmıştır. Biraz karanlık bir havaya sahip. D C sonuçta. bir. Sideways. Oldukça yeni bir karakterle karşı karşıyayız. Sideways birkaç yıl önce çıkmış bir D C karakteri. Bu karakterimizin ismi ise şey... Drake. Annesinden şiddetli bir kasırga sonucunda ayrıldıktan hemen sonra Drake, yerdeki büyük bir yarığa düşmüştür ve bir halka boyunca karanlık çoklu evrene sürüklenmiştir. Dört gün sonra Drake, Gotham'a ışınlanabilmektedir. Işınlanma gücüne sahip olduktan sonra arkadaşı ona bir kostüm tasarlamıştır. Drake için her şey güzel giderken bir kahraman olarak ilk canlı yayın yaptığı sırada kötü düşmanıyla karşı karşıya gelir. Bu gizemli figür onu uzay zamana zarar verdiği gerekçesiyle öldürmeye niyetindedir. Kendi havalı ve Özgün yönlerinin olması ve uzay zaman radarına yakalanması bu karakteri farklı kılsa da kendisinin Spider-Man'den ilham alındığı oldukça açık. Evet evet bu kostüm tasarımından da anlaşılıyor ha. Spider-Man'in daha havalı versiyonu gibi sanki. Spider-Man'e doymadıysanız önünüzdekilere de göz atmanızı öneririm. Onlar da popüler ve gerçekten keyifli.